Şaşıyorum sana anne. Babam gibi bir adamla nasıl evlendin?
Sevdim işte kızım. Hem koskoca bir Muzaffer Bey'in ırgat başı o. Sanki o da bir ağa. Onun karısı olmak az şey mi? Diğer karılar çatır çatır çatlıyorlar. Bu da bana yeter. İsterse gemiklerimi kırsın.
Demek bu kadar seviyorsun ha? Ben de öyle seviyorum Kemal'i işte.
Kemal'la mıydın sen bugün?
Evet.
Neye varacak bu işin sonu?
Hiç. Alacak beni Kemal. Hele bir on sekizime basayım.
Babam vermez o an seni.
Babama soran kim?
İkinizin de kemiklerini kırar.
Ha, kolaydı. Ben Kemal'i seviyorum. Suç mu?
Değil. Değil ama...
Aması maması yok. Eğer beni satmaya kalkarsan ölüm çıkar bu evden.
Abo!
Abo ne abo abo işte.
Dayım Muzaffer Bey zannalyeyi kaptığı gibi paşanın kafasına geçirivermiş biliyor musun? Paşa da öyle maşa değil ha. Sultan Hamit Paşası ki böyle omuzları falan tekmil nişan dolu biliyor musun?
Tabii tabii.
Hadi, hadi, hadi. Aa. Giritli, şunun dolusunu getir.
Ramazan Bey kardeşim, vallahi bildiğiniz gibi değil bre. Resmen tebligat verdiler bre. Gece on birden sonra açık olan içkili yerler kapatılacak, mühürlenecek bre more.
Şunun diyorum dolusunu getir.
Ramazan Bey kardeşim, ekmeğimde edeceksiniz bre.
Lan sana şunun dolusunu getir diyorum ya, Allah Allah. Neden ediyorsun lan? He?
Lan koskoca be Muzaffer Bey'in yeğenine karşı bu ne terbiyesizlik?
Allah Allah, içiyoruz burada görmüyor musun he?
Lan.
Nasıl bir davranış kardeşim?
Lan.
Allah Allah, burada içiyoruz değil mi biz?
Lan.
Şuna bak.
Ne oluyor burada?
Aa, Etçi, buraya gel.
Lazımsa sen gel.
Sana gel diyorum.
Sen kim oluyorsun da ayağına gelecekmişim ha?
Ee, bir otur hele otur. Tamam sen bir otur. Benim kim olduğumu anlat şunu. Ben anlatacağım, siz bir dakika. Sen buradan al.
Bekçi efendi kusura bakma ya.
Kim bu hırt?
Ne güzel söylediniz. Hırt işte. Bu hırtın biri. Siz Muzaffer Bey'i tanıyor musunuz?
Duymuşluğum var.
Ha işte bu hırt onun yeğeni. Ama şimdi yani bunun böyle bağırıp çağırdığına siz bakmayınız. Bu, bu aslında bu dayısından izinsiz tavuk bile kesemez yani. Ama işte görüyorsunuz biraz da sarhoş olmuş. Yani sarhoş olduğu için biraz lafları da toparlarken biraz şey yapıyor yani. Kusura bakmasanız abi.
Senin gül hatırın için bu seferlik.
Hay yaşayasın be bekçi efendi be.
Anlat ona, öyle herkese cart curt sökmez.
Ta
Bir daha geldiğimde de burayı kapanmış göreceğim. Tamam mı?
Emrin başım üstüne. Tamam, gitti.
Anlattın mı benim kim oldum?
Anlattım zaten o saat şafak attı. Enayi. E tabii bir de senin de kim olduğunu da tanıdı.
Bırakmadınız ki beni. Beni bırakacaktınız, ben onun ağzını burnunu kırar eline verirdim.
Ya tamam hele. Tamam. Yettiniz. Kalkın gidelim.
Kalkın la Allahsızlar!
Anne, şş, seninki geliyor. Beni sorarsa uyuyor, uyandırma de.
Oho! Yavaş bağırma. Bekçileri toplayacaksın gene.
Hayırdır erenler? Giritli'den mi?
Başka nereden olacak?
Vay kabak. Sen niye gelmedin lan bizle? <laughs> Niye gelmedin ki bu?
De hadi.
Hey! Kalkın lan! Hamza geldi! Cemşir'in oğlu geldi! Hey! Ne güzel bağırıyor.
Geldin mi bey?
Geldik, geldik. Sen kuzunu al, yatsı var. Biz Cemşir ağalarda bir kahve içeceğiz. De hadi.
Ana! Ulan ana! Ulan ana! Bu kapı niye geç açılıyor? Buyur Zaloğlu geç. Hoş gelmişsin.
Abo! Rahatsız ettik ya, ayıp ettik ha.
Ne rahatsızlığı. Alt tarafı karı takımı işte.
Bu ne yatıyor böyle?
Çok yoruldu, uyudu zavallı.
Kalk kız. Kalk! Kalk!
Ya ver şunu ver be!
Kız bana bak.
Bakarsam ne olur? Ver şunu.
Kızım! Bak, misafirlerin içinde öyle kazık gibi yatılır mı? Ayıp!
Ayıpsa bana.
Belli bunu ama. Sorarım sonrası ha, bilmiş ol.
Sorarsan sor be, ver şunu.
Ver şunu, uzatma.
Ulan, ulan Zaloğlu misafirimiz olmasa var ya. Senin Allah'ın kitabını...
Bak güveç uzatma. Gül evladım. Kusura bakma. Kabalık ettik biliyorum. Ramazan Bey bir fincan kahve içip gidecekti. Zahmet olmazsa... Hadi evladım benim, hadi.
Ee Zaloğlu,
Hmm.
anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Muzaffer Bey'den avans istediydim. Çapa ırgatı için.
Ne avansıymış bu? Çapa mevsimine daha var biliyor musun?
Şu sıralar elim sıkışık da dedim ki Muzaffer...
Dayım yok burada. Kendisi yarın geliyor Avrupa'dan biliyor musun? Ondan diyorum.
Ha.